Herkese selamlar, ben excrash, yeni bir One Man Squad videosuyla karşınızdayım. Ya One Man Squad videoları olduğu yerden devam ediyoruz, hız kesmeden devam ediyoruz. Bakalım Yasnaya Polyana bölgesine doğru atlıyorum. Uçak hemen hemen üzerinden geçiyordu, kalabalık olacağına inanıyorum. Adamlar indi, loot yapıyor. Bu arada ben daha yeni havadayım. Oy oy, hemen şöyle atladım, 11 kişi yazıyor. Birazcık az kişi gelmiş, niye böyle oldu bilmiyorum ama hemen lootumu yapıp hepsini vurmaya ineceğim. Evet, karşımda bir tane ayak sesi var bu arada. Adam ikinci kata indi galiba, şurada olabilir. Yok değil, tamam. Tamam, gördüm seni. Sağımdaki onu baydım. Burada mısın? Lan nerede pusuyorsun sen? Allah Allah. Kardeşim seni bir bayayım. Bir dakika, yanımda bir adam var, hala onun nerede olduğunu çözemedim bu arada. Acaba o adam mıydı diyeceğim ama değildir diye düşünüyorum. Evet, buraya doğru geldim. Önümde adamlar var. Hemen hız kesmeden şuraya bir açlayayım. Gel bakalım buraya kardeşim. Merdivende ne yapıyorsun? Oy, güzel vurdu, güzel vurdu. Güzel vurdu. Ama bilmiyor ki ona ben daha güzel vuracağım. Hemen şöyle M4'ümü çekelim. Adam çift M4 bulmuş Rıza Baba. Bu arada vurduğumuz hiçbir adamın killini almadık. Bilmiyorum, şu anda bana killer gelmedi, ya kaldırdılar ya adamlar killerimizi çaldı diyebiliriz. Aha, arkadan bir atı sesi geldi. Büyük ihtimal bu killerimizi çalıyor olabilir. Evet, yanıma bir tane adam geldi. Allah! Kardeşim birazcık kafana atladım, kusura bakma ama yani sen bu ölümü hak ettin. Güzel loot getirmişsin bana bu arada. Eyvallah eyvallah, sağ olasın. Adam geliyor. Rushlıyorlar bunlar direkt bana. Bir baygın. Diğeri solumda. Kardeşim çok güzel face to face. Tebrik ederim seni, çok güzel vurdun ama bilmiyorsun ki ben daha daha güzel vurdum. Seni de çekelim hemen. Tabii ki hemen. Evet, canımızı bastık. 5 kişi kaldı. Önümden ateş sesleri geliyordu. Hemen cicik oraya yanaşacağım. Bunlar. Aha. Allah. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Öyle bir kaçtım ki yemin ederim. Bak ölseydim çok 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 üzülürdüm bu arada. Of var ya, gerçekten bir taraflarımdan <laughs> soluyorum. Kardeşim ben şimdi sizinle oynayacağım Akif. Öyle beni kovalamakla bu işler yürümez Akif. Siz benim daha ters tarafımda daha tanışmadınız Akif. Ananı avradını ya. Adam beni bekliyormuş ya. Bak dans ediyor, bak bak bak. Dans mı ediyorsun sen bana? Sen bana dans mı ediyorsun? Bak ben bu intikamı alırım. Adamın ismini unuttum. Akif miydi neydi bilmiyorum ama birisi Akif'ti, diğerini bilmiyorum. Ben bu intikamı alacağıma söz verdim. Ve iniyorum, o intikamımı alıyorum abi. Bak çatıda ikisi de çatıda. Bak baygın tutuyor. Ya sen kimsin be kardeşim be? Sen kimsin bana öyle gelip dans ediyorsun falan. Yani hayırdır, anlatabiliyor muyum? Ana buradan üst kata nasıl çıkacağız? Oy bu arada var ya. Harbi bunların adamı sandım ben bunu, şakasız. Konuşalım bir dakika, belki ses açar.
Akif.
Abi bizi bitirir misin?
Kim bana dans etti lan? Kim bana dans etti beni vurup? <laughs> Sen bana niye dans ettin sen bana?
Ben dans etmedim. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bu yaptı, bu yaptı.
Ben video çekiyorum oğlum, video. Eğer bak win
Oğlum dur.
alırsam atacağım YouTube'a, haberiniz olsun, izlersiniz. Hadi elinize sağlık. Evet, killlerimizi de aldık şu an. Şunu şuraya atalım, lootumuzu bitirelim. Lan yanlışlıkla bunu aldık, tamam şöyle yaptık. Herhangi eksik bir şeyimiz yok. Bölgedeki oyuncu sayısı 1. Şöyle bir düşündüm de bir Uzi ile oyun akar diye düşündüm. Bu arada drop'u bizim yakınımıza atmış. Bir drop'u çözelim. Tam da taze 3 yelek almıştım ya marketten. Kötü oldu bu. Oy, drop'a gelenler olabilir. Oyun kastı bu arada harbiden. Kardeşim birazcık. Aa, bölgedeki oyuncu sayısı 2. Bölgedeki oyuncu sayısı 2. Dikkat etmem lazım. 10 killim var ve güzel bir maç olacağına inanıyorum. Uzi ile oynayacağım bu arada. Uzi böyle bir ilk atladığımda hoşuma gitti. İki tane adamı vurdum falan derken güzel oldu. Bu tepede bir yer yapalım. Evet, oyun kastı bu arada. Minado'ya birisi geldi. Akif, Akif. Bu çocuk oydu galiba değil mi? Akif'le Sunset miydi neydi? Bir daha vurduk, bir daha vurduk, bir daha vuracağız abi. Yapacak bir şey yok, kızmasın. 4 önce demek bize 3 tane kill demek. Bu arada bunlar nerede? Bir tanesini şu Toki'de gördüm.
Watch out!
Başka var mı yakınlarda falan diye bakınıyorum ama. Evet, yolda bir tanesini gördüm. Bu arada adam yatarak loot alıyordu. Çok güzel oldu bu. Kardeşim seni direkt vurup vurup çekmem lazım bu arada benim. Tamam, çekmeyeceğim seni. Adamların gelsin seni kurtarsın. Hadi. Hadi atla kardeşim oradan be. Var mı? Var mı? Bir dakika, şimdi sağda birisini duydum. O ne yapıyor lan orada? Loot falan yapıyor alevlerin içine. Tamam güzel. Şu an 1 vs 2 kaldık. Bu önümdeki adam galiba ikinci katta. Kardeşim buradayım. Sen beni göremezsin ama ben seni görürüm. Diğeri geliyor dışarıdan. Gel. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Kardeşim. Eymen ne yapıyorsun Eymen? Buralar size dar gelir. Eymen sesim geliyor mu Eymen? Alo Eymen. Merhaba Eymen. Eymen'e sesimiz gitmiyor. Eymen 1 2 3 4 5 6'ya. Evet, burayı tekrardan temizledik. 15 kilo ulaştık. Oyunda daha 38 kişi var. Yani çok çok güzel bir sayı var. Bu kardeşimiz nerede? Bu kardeşimizi göremiyorum. Kardeşim sesim geliyor mu? Alo. Seslerimi gelmiyor mu? Dur ayaklarını alayım da kaskını alayım bari. Oy, malzeme kartı diyor. Evet, bölgeyi temizledik. School Toki tarafı şu an bana dolu gibi geliyor. Nedense şu an, çünkü yani alanda bir tek orası güzel duruyor. Bir de Pochinki. Bakalım o taraflara doğru gideceğiz. Umarım güzel güzel adamlar buluruz. Bu arada önümüzde bir araba falan patlamıştı. Bir bug'a mı girdi anlamadım. Evet, Toki bu arada ana baba günü diyebiliriz. Şöyle Toki'nin üstüne doğru çıkacağım. Yani en az 2 kişi gördüm. Daha kalabalık da olabilirler. Şurada arabalar falan patlamış. Burası 56. Umarım Toki tepe dolu değildir. Evet, şimdi şöyle Toki tepeyi almış bulunuyoruz. Sol tarafımız boş. School. Şimdi Toki ne alemde diye bakacağım. Bakacağım bir dakika. Bana gösteriyor mu? Gösterdi birazcık. Tamam, onu baydık. Direkt kafayı atıyorum bu arada. 6 adet bombam var. Umarım bir bela çıkmaz. Ben gidene kadar kaldırdı ama sıkıntı yok. En azından bombalarla belki tekrar bayarız. Evet, şöyle molotofları salladım. Şuradan bir bomba atarsam birisini daha bayarım bu arada. Tahmin ettiğim gibi oldu. Bir tanesi de şurada olabilir. Ona da şöyle bir bomba atacağım. Yok, tutmadı tutmadı. Bir dakika. O nerede? Şurada değilse oraya doğru uçuyorum.
Baygını çektim. Burada. Oy, smoke içi vurdum bu arada ama güzel bir ses verdi. Ufak bir ses verdi. Smoke içinden onu da direkt indirdim. Resul kardeşim kusura bakma, beni de reportlama sakın. Lan arabaya bindim ve üzerime planör doğru geliyor. Gel bakalım kardeşim buraya. Gel gel gel, hayır.
Their vehicle is smoking.
Yapma be, canı çok az bu arada planörün. Direkt patlatacağım. Aa, adam patlayarak öldü. Patlayarak bayıldı ve öldü. İki kişilerdi. İki tane kill gitti. Hayır ya. Ya gerçekten bende hiçbir şans yok ya. Böyle şans olabilir mi arkadaşlar ya? Ama bizim her videoda yaşadığımız bir planör şanssızlığı var diyebilirim. Ya planör vakası var diyebilirim. Yani bilmiyorum, bizim videolara özel millet planör mü kullanıyor? Ne yapıyor ben anlamış değilim. Bu arada önümden de Mirado gidiyor. Evet, beklediğim an geldi. Sonunda fight'ı gördük. Sağlı sağlı oynayacağım. Benzinim çok az. Evet, adam üzerime doğru geliyor. Ya adamlar iki araba geziyor ya. Neden iki araba geziyor? Ateş edene baksanıza ya. Şöyle bir bakalım, 17 kill 2471 hasarımız var. Olsun, güzel maçtı böyle ama bizi bu maç kesmedi bu arada, onu da söyleyeyim. Hemen bir maç oynayalım. Bunu da güzel bir kill'le winlersek 10 numara 5 yıldız olur. İkisini birleştirip bir arada atarız. Evet, az önceki şanssız ölümün üzerine bir de Livik win'i iyi gider diye düşündüm. Hemen şöyle Livik Misse'ye doğru atladım. Livik'e de çok hakim değilim biliyorsunuz. Erangel oynadığımız için sürekli. İnelim şöyle bakalım. Böyle bakalım etrafımıza adamlar var. Evet, göremediğimiz bir ton adam vardır. Emülatörün bug'ından zaten biliyorsunuz. Şöyle havada birilerini alabilir miyiz? Lan vuramadım. Tamam. Lan hayır. Ya çok yanlış oynadım. Çok yanlış oynadım biliyorum ama niye böyle olduğunu bilmiyorum. Hemen şurada birisini gördüm. Gerçekten çok kill kaçırdım. Direkt oynayacağım buraya. Kardeşim. Tamam. Bunu da vurduk. Hemen killini çektik. Şu an bölgede kalan oyuncu sayısı 4 ama şu yakındaki evleri falan saymıyor olabilir. Bilmiyorum, hani Livi'ye dediğimiz gibi pek hakim değiliz. Çatıda birisini duyuyorum ama şu sol tarafa doğru direkt bir gireceğim. Tamam, şurada. Bu molotofum var oraya. Tamam, bunu da aldık. Darbe game kardeşim. Büyük ihtimal ben daha iyi darbeler attım sana gibi duruyor ama sen bilirsin. Şimdi sol tarafımızda şurada adamlar vardı.
Marked a location.
Aha, yanımda var. Nerede duydum ben bunu? Üstte, tamam duydum seni, gel buraya. Kardeşim ne Yiğit, Yiğit korkutma beni, yapma böyle şeyler. Bu arada son adam Yiğit kalmış. Şurada bir tanecik AFK'mız var. Kurtmuş bu arkadaş. Evet, üstüme birisi geldi bu arada. Hemen şöyle vuracağım onu da. Uçarak vurdum. Darbe 2'de 2 diyorum. Başka bir şey demiyorum. Artık daha gelme kardeşim bak. Gelme hakkım bile kalmadı. Tekrardan 3'e 4'e yükseldik. Bu arada adamlar geldi. Çok güzel fightlar çıkacağına inanıyorum. Eğer tabii hata yapıp ölmezsem. Şuraya geldi. Şurada birisini mi gördüm? Görmedim. Bu içeride loot atıyor. Gel bakalım kardeşim.
Tamam, aldık bunu. Pick for Emole. Nasıl isim la o kanka? Hemen şöyle loot'unu alalım senin. Diğer iki kişi nerede bilmiyorum. Bakınıyorum etrafa ama ses de vermiyorlar. Kanca falan var mı burada? Büyük ihtimal vardır. Çünkü mod geldiyse her şey olur diye düşünüyorum. Dışarıdan birisi geliyor. Şöyle yapacağım. Bu ne lan? Ben ne? Anlamadım, bu bot muydu ama yani bilmiyorum. Yeni başlamış da olabilir. Bir şey demek istemiyorum. Evet, şurada M4 atışlarını duyduk. Bizi çağırıyorlar ve gidiyoruz hemen. Ay yanımda duydum. M4'e gitmeden önce şu yanımda birisi var. Kardeşim ben excrash diyorum. Sana şöyle bir selam vereceğim. Bak şöyle yapacağım. O S12K'yı bana vursaydın seninle hiç olmayan şeyler konuşurduk kurt. Kusura bakma o yüzden kardeşim, öldürdüm seni de. Şurada bir M4'lü birisi var. Tamam, bunu aldık. Bu orada birisinin baydı bilmiyorum ama. Neyse ben şuradan bir 5.56 çekeyim hemen. Evet, burası şu an oldukça boş görünüyor. Belki gelen giden olur diye bekleyeceğim birazcık daha. Bu arada daha önceki videoda hiçbir şekilde like istemeyi istememişim. Unutmuşum bu arada, izleyince gördüm. Kanalıma abone olmayan varsa abone olursa ve like atarsa çok mutlu olurum. Önüme geldi. Vuramadım ama canı çok az. Kardeşim kurtulamazsın benden. Benden kaçamazsın, kurtulamazsın. Seni bitirmeyeceğim. Dur bir konuşalım. Bir konuşalım seninle. Merak ettim ne diyecek. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber kral?
İyidir abi senden.
İyi be, ne yapayım, YouTube'a video çekiyorum. Adamın var mı? Gelsin onlarla da fightlayalım. Video çıksın, kill lazım.
Yok abi bizimkiler bot ya. Adamlar rank kasıyor burada.
<laughs> Hayda, neredeler? Söyle gideyim vurayım.
Abim birisi yukarıda tepeli var ya şu karşıda. Nasıl sana söyleyeyim ki?
Nereye yakın?
170 tarafında kayanın 170 tarafında kayada, kayanın arkasındaki evde başka kalmamış zaten.
Tamam. Tamam.
Demin bir kilo ölmüş.
Tamam kardeşim, kendine iyi bak.
Bir o kalmış.
YouTube'da excrash izlersin artık. Bir like atarsın, abone olursun.
Tamam abim.
Hadi görüşürüz, teşekkür ettim.
Hemen derhal.
Eyvallah, sağ olasın. Bak vurdum seni, ismin aynısını yaz.
<clears throat>
excrash yaz.
Tamam tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar adamını hemencik sattı. Gidelim vuralım, sinirlenmiş büyük ihtimal arkadaşına. Basıyorum, büyük ihtimal şu evden bahsetti. Yok mu gidip bizim o adamı ölmemiz peki?
Watch out!
Bir anda ölürsek çok üzülürüm. 170 tarafı bu yön. Umarım ters yakalanmayız. Aa, solumda adamlar var. Birisi birisini vurdu. Yusuf'u vurdu. Yapmayın oğlum, çekmeyin. Ben geliyorum. Bakın az önceki maçta da erken öldüm zaten. Win alamadım. Bu maç birazcık kill'le win alalım. İki adam baydı bu arada. Aha, birisini gördüm. Bunu çektim. Aa, birini daha gördüm bu arada. Hayır ya, canı çok az. Umarım arada kalmam. Umarım arada kalmam diyoruz. Kapı yok. Kardeşim. Sana şöyle bir excrash güdümlüsü var diyorum ve kafanda patlatıyorum o bombayı. Sen de ölmüyorsun, maşallah var diyorum sana. Ama canının bir olduğunu bilen bir excrash var. Yani o zaman işin çok çok zorlaşır. Şuradan birisini vurduk. Bu arada bunun baydığı bir adam daha vardı. Baydığı adamın nerede olduğunu bilmiyorum gerçekten. Şunları atalım. Bu arkadaş drop'u aldı. Bakalım şöyle bir drop'un içinde ne var.
Evet, hiçbir şey bırakmamış tahmin ettiğim gibi. Bu burada Yusuf diye birisini baymıştı. Acaba kilini çekti mi? Bu evde falan olabilir mi Yusuf? Bu arada bir anda Livik'in sefiri olduk diyebiliriz. Yani 13 kilo ulaştık. 12 kişi var oyunda. Yani Livik'teki fightlar birazcık sert geçiyor, hızlı geçiyor. O yüzden adam hızlı eriyebilir. Bir yandan da adamlar yanınızdaysa çok kill alabilirsiniz. Yani adamlar şu an benim yanımda değil. Bir şuradan araba alacağım. Araba almayı unutmuşum. Evet, şöyle arabamızı aldık. Alanın ortasına doğru gideceğiz. 10 kişi kaldı bu arada ben arabayı alana kadar. Umarım ters köşeyip burada da win'i satmayız. Evet, bu arada drop'un arkasında gördüm onu. Ağacın arkasında gördüm onu, pardon. Drop nereden çıktı? Baydım. Bu arada o kill mi çaldı, baygın mı aldı bilmiyorum. Şöyle tepeye doğru bakacağım. Evet, kill göremiyorum maalesef. Keşke görsem ki direkt çalsam o killleri ama. Son 6 kişi kaldı. Birisi baygın. Allah! Çok korktum bu arada. Gerçekten çok korktum. Yani umarım killimizi çalmaz. Kardeşim niye öyle hareketler yapıyorsun derken tepeme araba geldi. Tamam, bunları vurduk bitirdik. Bu arada şurada birisi. Evet, gördüm. Ya sana da lobiyi bir tattırmak lazım kardeşim. Bu arada bunlar da drop'taki ile ikiliymiş. Şu an 18 kilimiz oldu. Oyunda son 3 kişi kaldı. Oyunda düşünsenize benim daha hakkım var. 30 saniyesi kalmış ve 3 kişi kaldı. Birazdan maç bitecek. Umarım gidip başkalarını ölmezler. Hepsini biz görürüz diyorum. Drop'tan yelek alınmış mı alınmamış. Çok güzel oldu bu arada. Aa, burada birisini gördüm. Eros bot olabilir. Birazcık bot gibi koşuyordu. Son 2 kişi. Arkamda birisi. Duydum onu. Şöyle yatacağım. Bir dakika diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şöyle excrash güdümlüsünü kafasına doğru yolluyorum. Ve Fatma LP04 diyor. Birisini baydık. Diğer takım arkadaşı kaldı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Geriye doğru sürünüyor Fatma. Fatma arkadaşını getir. Sana kim olduğunu söyleyeceğim. Şöyle bakıyorum. Acaba orada mı diyorum. Bir dakika şöyle yapsam. Oradaysa aa, gördüm. Evet, uzaklardan doğru geliyor. Uzaklardan doğru geliyordu. Ta ki ben Fatma'yı yakana kadar galiba şu kayada durdu. Şöyle bir bombam var ona da. Galiba kötü gitti, evet. Galiba değil. Net çok kötü gitti. Şöyle bakıyoruz. Kardeşim nereye gidiyorsun diyorum. Şöyle Sedat'tı galiba. Onun da yine koluna sağlık. 21 leş. Livik'te winimizi alıyoruz. Az önceki maçın telafisini yaptığımızı düşünüyorum. Şöyle bakalım, 21 leş, 2584 hasarımız var. İki maç üst üste şöyle blok şeklinde yapalım. En azından hani az önceki maç win alamadık. Bu maçı winledik. 21 leşimiz var. Güzel maçtı. Buraya kadar beni izleyen herkese teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bayın.